Mail adresimize giriş yapıyoruz. Rezervasyon onay numarası yukarıda bulunuyor. Yine alt tarafta da rezervasyon detayları ile ilgili bilgiler mevcut. Yine bu bölümde tüm detayları görmek için buraya tıklayarak hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Rezervasyon detayına giriş yapıyoruz. Sağ tarafta bulunan rezervasyon iptal ete tıklıyoruz. Rezervasyon iptal et mesajı karşımıza çıkıyor. Hemen Gmail'imize dönüş yapıyoruz. Karşımıza rezervasyon iptal mesajı geliyor. Mesajın alt bölümünde yönlendire basıyoruz. Muhasebe et sahilkampistanbul nokta com adresini yazıyoruz. Unutmadan bu işlem para iadeniz için gerekmektedir. İptal işlemini sonlandırmak için rezervasyon numarası, rezervasyon adı, rezervasyon kredi kart bilgileri, kredi kartın ilk ve son dört hanesini yazmanız gerekmektedir. Para iadesi muhasebenin dönüş mailinden on iş gününden sonra bankanız tarafından gerçekleşecektir.